Selamünaleyküm arkadaşlar. Hep bir e, soru vardır. Canalye mi daha iyi, kurbağa mı daha iyi? Bu sorunun cevabı çok muallakta ve terazisi farklı bir konu olduğu için bu canalye mi, bu kurbağa mı demek doğru değil. E, düz kurbağa, düz canalye olursa elbette düz kurbağa her daim daha iyidir. Düz kurbağa ile sektirme canalye ve o sektirme canalyede kallavi bir kabalıkta ise ve uzunlukta ise tabii ki sektirme canalye. O nedenle canalye ile kurbağayı birbirine çarpıştırarak o ses mi bu ses mi diye e, ayırt etmek çok zordur. Çünkü öttüğü neviye bakmak lazım. Kurbağa düz kurbağa olabilir veya taş kurbağa grubundaki kurbağa sesleri olabilir. Ama bir bakmışsınız havuz kurbağası gibi bir tonda ve güzellikte öten bir kurbağalı kuş sektirme canalyeden de daha iyi olabilir. O nedenle bunun kararını o jüriye oturan değerli büyüklerimiz, küçüklerimiz veya arkadaşlarımız olduğunda bu kararı e, mevcut tecrübelere bakarak karar vererek ve veriyorlar ve vermeye de çalışıyorlar. Yani canalye mi kurbağa mı diye böyle e, gereksiz sorularla ne jüriyi sıkıntıya sokun ne bu işi bileni sıkıntıya sokun. Çünkü önemli olan buradaki nevisi önemlidir. Nevisi güzel ise o sesin her zaman için o güzeldir. Yani şunu yapamazsınız. Bülent Ersoy ile Orhan Gencebay'ı nasıl mukayese edersiniz? Biri sanat müziğin kralıdır. Diğeri de arabesksin ve Türk müziğinin kralıdır. İkisinin de farklı dinleyici grupları vardır ve ikisi de muazzam bir sese sahiptir. O onu sever, bu bunu sever. Ama ikisi de muhteşem sesle şarkı söylerler. O nedenle bunu o mu bu mu diye her zaman teraziye koymak doğru değil. Önemli olan burada ne öttüğü ve nevisi ne olduğuna bakmak lazım ve uzunluğuna, tertibine, cömertliğine, makas türü olmamalı, çır durumuna bakmak lazım vesaire vesaire. Bunların kararını o jüride oturan arkadaşlar ve değerli büyüklerimiz veyahut er meydanlarında bulunan işi bilen ustalar veyahut arkadaşlar bunları zaten bizleri, sizleri, onlara, bunlara, şunlara söylüyorlar ve doğal olarak da o mu bu mu demenin gereği de yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.